Arkadaşlar herkese merhabalar arkadaşlar. Benim bugün sizinle kanalımıza hoş geldiniz. Bugün e, bugün Medipark'tan akıllı prizini kurumunu gerçekleştirdim abi. Kurumun tamamdır arkadaşlar. Vantilatör aynen hava soğutucu. Elektriği de çalıştırıyor, kaldırıyor. Telefondan kontrol ettim arkadaşlar. Vantilatörünü durdurup açabiliyor. Otomatik özelliğini ayarladım. Otomatik de kapatıyor, açabiliyor. Otomatik özelliği saat ayarlayabiliyorsunuz. Ee, evet arkadaşlar. Vantilatör farklılık, bir de motoru da farklılık olduğu için klima gelene kadar aynı hava vantilatör, aynı hava, hava soğutucu arkadaşlar. Yurt dışından beklenene kadar iki ayna vantilatör soğutucu idare edip idare etmeye devam edeceğim arkadaşlar. O prizi onu ayna bağlayıp iki adet aynı vantilatör aynadan hava soğutucuyu. Evet arkadaşlar. Bugün de şu anda görmüş olduğunuz gibi daha önce de videolarımızı çekmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Ee, şu anda e, benim telefonumda çekmiyorum. Annenin telefonundan çünkü bu sefer la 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 diye. Ee, prizin uygulaması benim telefonumda yüklü olduğu için, annenin uygulamasında yüklü olmadığı için annenin telefonundan çekip annenin telefonunun üzerinden e, benim telefonumun e, elektrik tüketinin ne kadar elektrik tükendiğini yazıyor uygulamanın üzerinde. Kaç watt elektrik yaktığını yazıyor, şeylere yazıyor. Kaç wattlık elektrik yani. Elektrik ne kadar tüketiyor. Onları falan da görebiliyorsunuz uygulamadan. Her şeyin elinden gelenleri anlatacağım size arkadaşlar. Bu şekildelere. E, benim telefonum şurada. Şuraya bir yere koymuştum da. Şuradaydı yani. Evet arkadaşlar. Elektrik kapalı olduğu için çalışmıyor. E, kapatırken ben yani normalde kapatırken hepsini kapatıyorum elektriği yani. Şu uygulamaya giriş yapıyorum ben. Uygulamayı. E, uygulamayı ile de giriş yapılır. Uygulama şu abi. Şu şekilde. E, ben bunu e, klima olarak, isim olarak klima kaydetmiştim. Uygulama sayfası da böyle. Evin şu anda hava durumuna alakalı şeyler, hava durumunu olarakları ölçüyor. Kapalı olduğunu biliyoruz yani. Anlıyoruz burada. Bu şekilde çalışmıyor yani beyler. Elektrik olmadığı için, elektriği şuradan kestiği için çalışmıyor. Vantilatörüm de çalışmıyor. Hı. Arkadaşlar basınca çalışacak şimdilik. Prizi, prizde gizlenme olan yerler varmış. Odamda bazı gizlenme bölümler varmış. Oraya gizledim, gösteremem yerini. Ayıp bir şey çünkü. Emir'in başka gizlenenlerin eşyalarını da gösteremeyiz yani. O yüzden saçmalayın, e, saçmalamayın. Öyle öyle, öyle merakını çekile çekemeyin. Buralarda gizlilik bir yer var. Gösteremeyiz size. Devam edelim lan.
Evet arkadaşlar, bu şekilde düzenlemeye basınca hani klima olarak kaydetmiştim. Şimdi bastığım zaman çalışacak yani. Hava soğutucu çalışmayacak. Hava soğutucuyu kumandadan çalıştıracağım. Bu şunu tuşla da arıza var olduğu için kumanda ile çalıştıracağım. Hava soğutucuyu şununla falan çalıştıracağım. Vantilatörlük hani normalde de, e, üzerinde başka tuş var. Bunlar bozukluk yok. Bunda bu bozukluk olduğundan dolayı kumandadan açıp kapatacağım. Vantilatörde zaten bunun tuşları bozulursa zaten kumanda ile idare edecekleri bölümler eklenmiyor zaten. Bu vantilatörler genellikle kumandasız açıp kapatabiliyorsunuz. Vantilatörlerde de genel özellikle de öyle. Direkt çalıştırıyorsunuz. Direkt çalıştırıyorsunuz. Direkt, direkt kapatıyorsunuz. Vantilatörde de genellikle de özellikle de öyle oluyor abi. Şöyle de söyleyeyim. Arkadaşlar şu anda sana şöyle söyleyeceğim size. Şu bildirimlerini temizleyeyim de beyler. Bildirimlerini. Şu bildirimlerini temizleyeyim de beyler. Bildirimlerini. Abi telefonum var ya abi. Telefonum çok yavaş ya. Bu telefonum var ya, ben kullanmaktan da bir de handiren bir de bıkmışım beyler. iki bin yirmi yılında aldık. Yeni telefonlar ne kadar da olmuştur. iPhone telefonları ne, ne kadar uçmuştur. Yani hani otuz bin liradan aşağıda bir telefon bulamazsınız hele beyler Türkiye'de. Ne telefonun arada te-, temizlik yapacaksınız, bildirim temizleyeceksiniz. Telefonun bazen yavaş oluyor abi. Telefonlar yavaş, sıkıntılar dolaylı da yaşanıyor benim telefon beyler. Handra söyleyeyim lan. Telefonunla yolda bir yere düşürdüğü zaman da o soket bozuluyor. Şarj edemiyorsunuz. Tamire götürmek zorunda kalıyorum. Bir mahallede tanıdığım bir arkadaşına götürmek zorunda kalıyorum. Belat Dil iletişimden saçmalık beş yüz liralık tamir parası alıyor yani. Telefonunu her yerde düşünmemeye çalışacağım. Dikkatli kullanmaya çalışacağım abi. Yapacak çarem çözüm yok abi. Bu telefonda sıkıntı var yani. Böyle de söyleyeyim, dikkatli kullanmaya çalışacağım. Arkadaşlar basıyorum lan. Çalıştı. Vantilatör de çalıştı. Ses de T T sesi de hava soğutucudan geldi. Buradan T T sesi buradan gelmedi. Vantilatör direkt çalıştı abi. Kumandadan en az buradan açabilirim hava soğutucuyu. Evet arkadaşlar. İyi ki ama bu vantilatör aynı anda görüntü de çoğalmaya başlamış odada beyler. Kapatayım. Bak ne kadar ses ferah gidecek, kısılacak. Bir de dinleyin videolarımızı.
Ses kısıldı, görüyor musun? Ben aynı bu da durdu. Hava soğutucu da durdu. Klima da durdu. Arkadaşlar bayağı işe yarayacak ilerleyen zaman. Yurt dışındaymış hala daha klima. Evet de testini ettim ve testlerini senin alayım dedim. Alayım kameraya da da izleyicilerini alayım. İzleyiciler merak eder. Ben nasıl çalıştıracağım? İzleyicilere ne yorumlarda da yazarlar. Merakına takılırlar, ederler. O yüzden izleyicilerini şöyle de takiplerini alayım bile. Ondan sonra da göstereyim bile takipçilerini. Bunları da alayım, bunları alayım. Siz de izlemeye de devam edersiniz videolara. Saatte kurabiliyorsunuz otomatik özelliği. Sabah kuracaksınız ya da sabah kapansın diye isteyeceksiniz. Elektriği akıllı prizine girdiği için akıllı prizde çarter olarak geçip elektriği otomatik durdurmaya yarıyor. Bunları da kapatmaya yarıyor. Bunları durdurmaya yarıyor, kapatmaya yarıyor. Onun da enerjisi kesilmiş oluyor. Bunun da gitmiş oluyor. Bu da durmuş oluyor. Bu da durmuş oluyor. Şunun da durmuş şelleli oluyor yani. Bunu da yani. Hani bu da durdur, hani elektrik kesilince bunun motoru da aktif oluyor. İptal oluyor. Durdurma işlemini gerçekleştirmiş oluyor. Yani. Durum ledi de şöyle ya bak çalışıyor şu anda. Ama kapalı. Kapalı bir modda şu anda. Telefonunun arka, arka ekranı da yeniledim bayağı abi. Kilit ekran kısmı şöyle de Galatasaray. Bu şekilde evet arkadaşlar bayağılık başka şeyler var abi. Buraya girdiğin zaman da elektrik ne kadar tükeniyor, ne kadar elektrik takarsınız onları tükettiğine ilgili bilgiler yazıyor. Girdim buraya. Temmuz ayındayız, iki bin yirmi beş yılındayız. Onları belirlemeye çalışmış. Onları belirlemeye çalışıyor. Elektrik durumunu gösteriyor abi. Elektrik ne kadar tükeniyor, ne kadar elektrik takarsınız onları tükettiğine ilgili bilgiler yazıyor. Girdim buraya. Temmuz ayındayız, iki bin yirmi beş yılındayız. Onları belirlemeye çalışmış. Onları belirlemeye çalışıyor. Elektrik durumunu gösteriyor abi. Hava soğutucuyu açayım. Ne kadar tükettiğini şuradan görün, buradan takip edin. Hava soğutucuyu da çalıştırırım. Böyle yüksek seviyede. Biraz zaten yüksek seviyesini açtım ya ben. E bakalım elektrik ne kadar tükenecek. Ben çoğu anlamıyorum ama babanı söyledim. Bu ne işe yaradığını. Elektrik alakalı bilgileri bildirmeye yararmış. Bilgisini söylemiş babam. WhatsApp'a kaydetmiştim. İki tane aynı cihaz çalışıyor şu an abi. Buradan görünüyor. Evet arkadaşlar şu an sayıyor şu an.
Akım diyor iki yüz otuz diyor, bir, bir nokta diyor, üç nokta seksen bir diye toplam diyor. Çok fazla gayda bu on beşe kadar yaklaştığı zaman elektrik faturası falan çok gelecektir eve. Onları mı belirliyor? Ben çok geçeli anlamıyorum. Ben ilk defa akıllı prizi aldım ya diye uygulamalarda böyle şey özellikleri yokmuş. Bu prizin özelliği öyle belirlediği için ilk defa açtım. İlk defa kurumunu gerçekleştirmiştim geçen eve. İlk defa böyle şeyleri gerçek. O odama hani kurumunu yapıp babana göndermiştim. Şunu resim çekin, WhatsApp'a kaydedip babamdan öğrenmeye çalıştım bu konularla ilgili. Bunlar şeyler yani toplam alakalı elektrik ölçülerini yapıyor yani elektrik ölçülerini yapıp devaları ediyor yani. Bu şekilde. Elektrikleri ölçüyor. Elektrik ne kadar harcıyor? Onları belirlemeye çalışıyor yoksa. Mesela bak şunlar çok şeyler. Akım diyor. iki yüz yirmi voltmuş genellikle. iki yüz yirmi voltla geçiyormuş. iki yüz yirmi iki yüz otuzmuş. Bu iki yüz yirminin gele voltunu ölçüyormuş genel. iki yüz yirmi gel iki yüz otuz geçiyormuş. Yani ikisini birbirine bir sayılı geçiyormuş orada akımı geçerli olan. Elektriği ölçüyormuş abi. Bu şekilde beyler. Ağustos'a gireceğiz. Ağustos bu Temmuz kendiliğinden otomatik değiştirecek. Yılı da otomatiğe girdiğimizde hani otomatiği de burada da güncellenecek. Burada da değiştirecek. Bu da otomatiği güncellemiş seçenek yapmış olacak. Elektrikle alakalı ne kadar elektrik yakıyor? Onları belirlemeye çalışıyorsunuz. Onları belirlemeye çalışıyor. Kapatayım abi bak. Ne olacak? iki nokta üç. Akımla alakalı şeyler oluyor. Kapatayım hepsini. Kapattım, çok şu anda sessizleşmeye başladı. Elektrik şu an kapalı olduğu için iki nokta üçteymiş şimdi. Evet. Böyle bir şey yani abi. Alanlar yapanlar onu bilir yani insanlar. Anlayan bakal yani. Anlayanlara da bakanlar da ben çok anlamadığım sürede izleyicileri bilir yani. İzleyicileri anlayacak onu. Videoyu ben sadece alakalı ben çekmiyorum. Bütün takipçileri alakalı beyler. Takipçi izleyecek. Tüm, bütün tüm dünya görecek, izleyecek. Hani kim bilir yani yapan onu bilenler onun merakını çeken şu görüntüleri dakikalarda görsünler diye isteyecekler. Şöyle bir şey beyler. Bunun da zaman ayarı beyler. İstersen sabahleyin çalışsın, şunlar çalışsın. Otomatiğin kapanmasını istiyorsanız bir saat ayarlayıp seçeneği de ayarlayabiliyorsunuz burada beyler.
Hayır, şu değil. Geri şeyi. Geri şeyi tıklıyorsunuz abi. Hayır, şu değil. Geri şeyi. Geri şeyi tıklıyorsunuz abi. Şimdi bir önce açalım be abi. Prizimizi açalım. Aynen hava soğutucuyu da çalıştırayım. Çalıştırdım. Önce arkadaşlar saat kurabiliyorsunuz, yani otomatiği de kurabiliyorsunuz. Otomatik özelliği de var yani beyler. Geri şeyi durumunu testini yapalım. Şimdi saat bir buçuk diyelim. Bir saat. Bir saat sonra bir saat geçecek ya tam. O zaman otomatik kapanma riski olacak bak. Biz bir saate bak elli dokuz dakikaya var. Böyle dakika ayarlıyorsunuz hemen. Yarım saat, beş dakikalık bu cevapları da ayarlayabiliyorsunuz. Bu dakikayı bak iki dakikayı tutarım lan. iki, iki, bir buçuk, iki. Şu saat broşür durumu. iki dakikaya ayarladım bunu. Tamam dedik. Cihaz şu an iki dakikada kapalı olarak otomatik olarak bütün hepsini, hepsini ferah klimayı, vantilatörlerini, ayna kapısını bile hepsini otomatiğe kapanışına alacak. Şu an. Bir dakika kaldı. Bir dakika sonra otomatik duracak, kapanacak. İzleyin şunu. Sabahleyin hani işe gideceksiniz, unut, unutmazsınız diye cihaz kendiliğinden güvenerek otomatiği kapanmasını sağlayacak. İzleyin onu. İki dakika sonra, bir dakika geçecek sonra otomatik kapanacak. Evet, biraz uzun sürüyor ama kapanacak Allah'tan kısmetle inşallah. Böyle böyle diyor. İnşallah kapanır.
Evet arkadaşlar. Bakın ledleri de söndü. Vantilatör de duraklamak üzere. Ses de ikileri bile aynı yerden kesildi beyler. Bu kadar abi. Sabahleyin onu şöyle aynı şey yaparsınız hani beyler. Gece bir yere işe hani gecelerden bile uyuyacaksınız hani ya. Sabah işe gidip kalkacaksınız. Unuttunuz diyeceksiniz kapanmayı. Onun saniyesi geldiğinde saniyeden otomatiğe alacak. Otomatik belirli bir saat dakikası sonra otomatiği ferah alacak. Otomatikte ferah kapatacak abi. Şimdi bir böyle bir özelliği de farklılık otomatik özelliği var. Onu da bir ara deneyelim. Ona bir denedikten sonra videoyu yavaş yavaş sonlandırırız, bitiririz abi. Mesela geri şeyi otomatik e, sadece kapatıyormuş yani. Geri otomatik açmasını buna girmemiz gerekiyor. Zaman zaman şeyine girmemiz gerekiyor. Otomatik tike vantilatörde otomatik yerine çalışmaya başladı. Bu şekilde böyle. Hava soğutucunun modelin değişik olduğu için hemen çalıştıramıyorsunuz. Hemen o çalıştıramıyor kendi. Kumandayla çalıştırman gerekiyor. Onu biz onun özelliği yapamayız yani abi. Otomatik çalışsın, şeye çalışsın. Vantilatörler onun tuşlarının devamlı basılı tutuyor böyle. Bunun tuşları değişik, şunun tuşları değişik olduğu için cihazların diğer farklılıklarında diğerleri cihazların farklılık şeyler, durumlar olabiliyor, yaşanabiliyor, edilebiliyor. Evet. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Şu anda e, klimamız yani gerçek klima, hani şeyi hani gazlı olacak ya, gaz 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 olacak, onun özel deposuyla on beş on altıya buzluğunu hani odanın soğutmasına yarayan hani klima yani öyle böyle diyeyim yani böyle gibi gelmeyecek. Pratif klima yani nobi klima aynen. Camı hani boluyu veriyorsun. Hani daha önce Koçtaş videolarını çekmişsem onları da falan takipçilerine görüntülerini yani göstermiştim. Bak Medya Parkı görüntülerini de göstermiştim bak. Pratif klima diyorlarmış. Nobi klimanın pratifinin ismini öğrendim. Pratif klima deniliyormuş. Duvar tipi değil ya. Pratif deniliyor. Pratif ile kurumasını Kurumun şunu sağlanabiliyor bu dilde, Türkçe'de. Böyle böyle değil mi? Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olursanız faydalı içerik videolar olacak. Çok sevineceğim. Kurumunu gerçekleştirdiğim zaman başka montajlı ve videolarımda iş işlerimden dolayı bunu hemen çekemedim. Yani beş gün oldu kurumunu. beş gün çalışıyormuş abi. Hani şöyle bile şeklinde. Hani başka şeyler çıkmış hani Şarköy'de ormanda hani yangınlar, hani dallar yanmış ya. Onların montajının işlerinin çok uzun sürdüğü için bunun çok e, tanıtım için çok çekemedim. O yüzden bir montajını yapacağım, ayarlayacağım. Şeyine bir sürü iş yani. YouTube alakalı bir sürü çok işlerim giden mi oluyor? Yani çok işlerim gider mi gidecek yani. Öyle böyle böyle mi? Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir dahaki videolarımızda e, kaçırmamak için videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Videoyu beğen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın veya görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Ne bay bay. Ne bay bay.